Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, biber dolması yapacağız. Hemen malzemelerimize geçelim. Burada dolmalık biberimiz var. Ben bunları yaz ayında dondurucuya atmıştım temizleyip. Burada yüz elli gram civarında kıymamız var. Kıyılmış maydanoz ve domatesin içi. Üzerine kapatmak için domates, zeytinyağı, sıvı yağ. Burada baharatlar, karabiber, tuz, vegeta, çeşni, pul biber. Burada domates salçası, biber salçası. Burada pirincimiz var. Burada da kıyılmış, doğranmış e, kuru soğanımız var. Hemen şimdi malzemelerimizi kabımıza alıyoruz. Önce soğanımızı alalım. Evet, aldık. Şimdi pirincimizi dökelim. Kıymamızı atıyoruz. Maydanozumuz. Evet, bunu da attık. Baharatları atalım. Ee, salçamızı atıyoruz. Ve şimdi bunları iyice harmanlıyoruz. A, pardon, siz yağımızı. Yağ unuttum. Ben de diyorum niye karışmadı bu çabuk. Evet, yağımızı da döktük. Evet arkadaşlar, içimizi karıştırdık. Şimdi biberlerimizi doldurmaya başlıyoruz.
Tenceremize diziyoruz. Arkadaşlar bunları doldurduktan sonra bunların sosuna salça kavuracağım. Biraz sıcak su ekleyeceğim. O şekilde bir taşım hemen kaynatıp üzerine gezdireceğim ve sonra ateşe vereceğim. Kıymayı bunda az kullandım. Çok et et sevmiyorum ben biber dolmasının içinde. Buna nane de katabilirsiniz. Dolmanın içine kuru nane. Evet arkadaşlar, e, dolmamızı doldurduk. Şimdi e, küçük bir tavaya bir yemek kaşığı domates salçası koyuyoruz ve onu biraz kavuracağız. Zeytinyağı döktük. Şimdi bunu bir böyle kavuralım.
Arkadaşlar sosuma başka hiçbir şey katmayacağım. Zaten e, harcın içinde gerekli her şey var. Tuzu, biberi, baharatları, çeşnisi. Onun için sosunu katmayacağım. Sadece salçayı kavurup sulandıracağım. Yani salçayı kavurmadan sadece suyla da sulandırabilirsiniz ama bu şekilde daha lezzetli oluyor bence. Tabii herkesin damak tadı farklıdır. Biraz daha kavuralım. Evet, kavurduk. Şimdi içine sıcak suyumuzu ilave edelim. Evet, altını kısalım ve yemeğimizin içine boşaltalım. Evet. Şimdi kapağını kapatalım. Kısık ateşte pişene kadar kısık ateşte tutalım. Pişmiş halini de size tekrar göstereceğim. Arkadaşlar biber dolmamız pişti. Görüntüsü bu şekilde. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.